Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Stumble Guys e, oynuyoruz. O oyunda e, çok güzel diyoruz. E, eskiden oynadığım oyundu. E, e, videoya geç. Oo, yeni gün için e, ne diyor? Ha, yeni yeni gün ne geçiyoruz? iki bin yirmi dört. Hepinize e, şey olsun, e, iyi iyi olsun diyoruz. Şimdi oyunumuza geçmeden önce ne diyoruz? E, videoya geçmeden önce hmm, kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni güncelleme geldi diyoruz Stumble Guys'a. Ee, şimdi e, üç ses, e, yeni üç ücretsiz e, bir şeye geldi diyoruz. Bu oyunun o oyunun da oyununu chat chat diyoruz. Yok gelecek diyoruz. Videoları gelecek İnşallah diyoruz. Şimdi ne geldi ne bitti bakıyoruz. Arkadaşlar ee, e, videoya geçme, e, geçiyoruz. Geçtik ama bakıyoruz. Oo, çok iyi. Oo, etkinlikler çok iyi. Oynuyoruz. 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 Ee, arkadaşlar oynuyoruz. Oynamaya devam ediyoruz. Önce e, e, güncellemeyi e, güncellemeyi göstereyim. Önce bu etkinlikler geldi diyoruz. Çok iyi. Siz de oynamayı unutmayın. Ee, e, <laughs> e, oynuyoruz.
Şimdi oynuyoruz. Yok. Yok, oynayacağız ama oynuyoruz ama yok. Ee, bunu alayım. Neden biliyor musun? Çok iyi karakter diyoruz. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Oynuyoruz. Şimdi hay harita seçiyor. Harita. Hangi oyun olacak diye. Ee, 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 burada ne olacak? Ee, yeşil olunca e, ta, yok e, gidiyorsun. İtaat etmeyin ya. Arkadaşlar e, ah, ay ah of tövbe. Arkadaşlar be, ah düştüm. E, yok oyunda düştüm. Ama e, ilk önce e, yok e, yine düştüm. Arkadaşlar teker teker geçin. Yine düştüm. Of tövbe. Eee kazanıyor ya. Ay. Ay. Ee, arkadaşlar e, bu oyunu da oyun e, yok. Ah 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 ah. Kazandım diyoruz. Bir anda kayıp edeceğim diye şey oldum da ee, kazandık diyoruz. Çok iyi. Şimdi Monopoly oynuyoruz. Yok, oyuna Monopoly geldi. Arkadaşlar yine oynuyoruz. Oynamaya devam ediyoruz. Şimdi hmm, e, ben e, önde değilim. Ama önde olabilirim.
Siz e, ne çabuk geçtiniz yo. Beni de bekle ya. Arkadaşlar. Şimdi e, oynuyoruz. Oynam e, oynuyoruz. Kapı açık. Bu oyunu da bu oyunu da oyn, oynayacağım diyoruz. Eee ee, bir şey olmaz diyoruz. Ee, kazanan oyuncu o oldu diyoruz. Bu oyuncu oldu. Ama e, evet çok iyi. Şimdi iyi iyi. Şimdi şu tüm e, görevleri bitti. Alıyoruz. Bu oyunu çok e, siz oynuyor musunuz? Bu oyunu yorumlara, yorum, yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, şimdi bir tane hediye açıldı. Tebrikler diyor. Ödülünü topla diyor. Tamam. Ee, ee, oynuyoruz. Şimdi e, şimdi bu oyunda e, bu oyunda zıplayacağız diyoruz. Düşmeseydin ya. Ama bir şey olmaz diyoruz. Şimdi e, şimdi e, bu oyun yok. E, biz yok. Bu oyun yok. E, oynadım ya. E, hata verdi diyoruz. Yine oynuyoruz. E, Sütüm atölyesi geldi diyoruz. E, Birisinin e, yok kişilerin e, oyunlarını oynayabiliyoruz. Neden oynamıyor? He, oynuyoruz. Üç kişi, iki kişi, bir kişi oynayabiliyoruz. Oynuyoruz. Parti oluşturuyoruz. Oyna diyoruz. Oyna diyoruz. Şimdi e, şimdi e, Storm Atölyesi oynuyoruz. Nasıl bir şey, bir şeyimiz bakıyoruz. Ee, oynuyoruz. Nereden gidiyoruz? Haritaya neden bakmadın ya? Şimdi birazdan spiral atacak. Ee, ben de düşeceğim. Ee, nasıl tahmin ettim ya? Şimdi oynuyoruz. Spirat. Tamam. Düşme ya. Heh, maşallah. Ee, arkadaşlar, ee, bu oyunu çok iyi oynayabiliyorum da. Ee, <laughs> bu haritayı bilmiyorum da. Yok, biliyorum da. İlk defa geldi ya. Geldi. Şimdi ne? Ee, şu taraftan git. Ee, tamam. İnşallah yapayım. Yapamadım. Ee, size göstermek için yapıyorum. Çok iyi yapıyorum da. Ha, anladım. Şimdi e, bu oyunu anladım diyoruz. Şimdi şu tarafa atlıyoruz. Şimdi de düşüyoruz. Ee, şimdi ee, şimdi şimdi oraya atlıyoruz. Ee, yapamadım ama. Ee, <laughs> şimdi oraya atlayacağım ama e, yapacağım yapacağım. Şimdi Spiyat, spiyat. Şimdi, e, şimdi e, geçtim diyoruz. E, önümüz neydi? Ve şimdi, ve tamam. Ben ben nasıl göreceğim ya? Şimdi e, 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 yapacağım yapacağım. Çok iyi yapacağım ama yok, oyunu oynayacağım ama dur, duyun. Hmm. Şimdi haritayı inceleyelim. Ee, hmm, suyadan geçecek, geçiyoruz değil mi? Hmm, tamam. Şimdi oynuyoruz. Sıpıya, sıpıyamadım. Sıpıya. Şimdi de sıpıya. Şimdi ee, düşme, düşme. Şimdi e, e, şimdi oyun oynuyoruz ama e, şimdi söyle yok. Şimdi e, yok. E, e, düşme karte. Tamam. Yavaş yavaş. Tamam. Geçtim. Geçtim. Şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? O ne? İyi. Geçtim. Spoiler atacak değil mi? Evet. Çok iyi. Bu oyunu da kazandı, kazandık diyoruz. Ee, <laughs> yok. Ee, evet. E, e, ben kazan, biz kazandık diyoruz. Zafer diyor. Ee, Sütüm e, atölyesi de çok güzelmiş. Oo, neydi ya? Ne? Sütüm e, neydi? Sütüm Pas de çok güzel olmuş yo. Ee, çok güzel oldu. Ee, özel kutu da var, kutusu da var, var diyoruz. Parçalar da var. Oo, <coughs> kostüm de varmış. Çok iyi. Kostümü ne? O ne?
Evet, şimdi bu oyun yok. E, bu video güncellemeyi e, gösterdim e, diyoruz. Şimdi e, ödülümüzü alıyoruz. Al diyoruz. E, şimdi de ondan oynayayım. Oynuyoruz. Şimdi harita geliyor diyoruz. O ne? Yeni harita ya. Ya, yap. Şimdi suyadan dolaşacağız. Sonra da suyadan gideceğiz. Tamam. Çok iyi ya. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Tamam, iyi. İyi. Şimdi zıplıyoruz. Şimdi zıplıyoruz. Şimdi de zıplıyoruz. Şimdi de şimdi de ıı, yapıyoruz. Şimdi oynuyoruz. Beşinci, beşinciyiz. En kaçıncıyız? Üç. Üçüncüyüz. Dördüncüyüz. Üç. Nasıl? Ee, arkadaşlar ee, ee, yapayım da yok yapacağım da. Beşinci, dördüncü, beş, dört, beş, üç, dört. Şimdi e, bu oyunu da e, e, gösterdim. E, şimdi de e, şimdi onu Açtım bileti. Oh. Aa. Üç, üç bedava e, bilet bilet veriyor. Açayım mı ne? O ne? Oo, döndüreyim. Çak döndürüyoruz. Çok iyi. Ne çıkıyor? Efsanevi, efsanevi. Jetonlar çıktı.
Ee, video izleyip geliyoruz. Şimdi e, çark döndürmeye devam ediyoruz. Ne çıkıyor? Nadir. Çok iyi. Ee, Nadir çıktı diyoruz. Nadir karakter çıktı. Ee, hemen kuşan diyoruz. Ee, tamam. Kuşan diyoruz. Tamam, teşekkürler diyoruz. Çark e, döndürme bitti. E, <laughs> o ne? Ha. Bir tane giyeyim mi ya? Yeni telefonlarla. Hmm. Ama çok pahalı ya. Ve ee, nasıl oluyor? Ha, yirmi elmas istiyor. Bu ne? E, bu ne? Ne isim? He, elmas, gümüş yok, gümüş. He, gümüş, gümüş, e, altın istiyor. yirmi T L istiyor. E, yok istemiyor da ki diyor. Ne dedi? Karıştırdım da. Ee, he. Ee, bu on. on ne veriyor ki? He, emosiye. Oo, yirmi beş, on beş. Oo, bin, birinci olursan yüz e, yirmi beş elmas veriyor. E, ikinci, sekizinci olunca yetmiş, yep, yetmişinci yok, ödül veriyor. Yok, kupa veriyor. yirmi, yirmi kupa veriyor. Ee, birinci olunca otuz kupa veriyor. Taç veriyor. Ee, dokuzuncu, on altıncı olunca on kupa veriyor. Ee, oynayayım mı ya? Ama elmasım gidiyor gider. Ee, Ee, şimdi e, şimdi oynuyoruz. Yok. Tuvana oyun yok. Bu oyun oynamıyoruz da onu bir sonraki ödül. Ee, oynayayım ya. Oyna gitsin be. Oynama. Oyna. Oyna. Tamam. <laughs> O ne? Oyna diyoruz. Ee, şeye bakacağım da. Elmas, elmas, elmas. He, elli, elma, mücevherle. Ha, mücevher. Mücevher, de, e, mücevher, mücevher. Mücevher istiyor diyoruz. O mücevher diyor. yirmi e, mücevher e, ki diyor ama yirmi çok iyi. E, e, bunda ne diyor? Aynı aynı ödülye diyor. E, tamam. Ki diyor. Gireyim ya. E, e, kıyasit e, kıyasite de e, e, o ne? Vay. O ne? Vay vay vay. Bitti bitti. He, bu ne? Yok. Üçü bitmedi. Şu ikisi bitti. He, çok iyi. Bu ikisi bitti ama bu üçü de bitmedi. <coughs> Şimdi de e, etkinlikler var, turnuvalar. E, o on yirmi istiyor, yok on yirmi mücevher istiyor, istiyor. E, oynuyoruz. Şimdi o da bulunuyor diyoruz. E, üç turdan e, olacak diyoruz. Üç haritalardan olacak diyoruz.
Ee, e, bir sonraki e, bir sonraki videoda oynayız. E, videomuz uzun oldu. Yok e, e, yok e, ne? E, bir sonraki videoda olsun. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yeni güncellemeyi göster yok gösterdim. Ee, e, yeni gün iki bin yirmi dört T yok giyiyoruz ayına yok gününe gelecek diyoruz. Ee, e, <coughs> e, arkadaşlar arkadaşlar e, yeni yeni gün ne giyeceğiz ya? E, herkes her oyun e, oyunuyla e, güncelleme getirdi. Brawl Stars, Brawl, Brawl Stars, Storm Cruise. Her oyun e, yeni gün için e, hediyeler e, veriyor, veriyor la diyoruz. Videomuzun sonuna geldik diyoruz. Bir sonraki e, videomuzun sonuna geldik diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bay bay diyoruz. Ee, bir sonraki videoda oynayacağız diyoruz. Ee, yok yine e, evet. Ee, bunları oynayacağız diyoruz. Ee, Şunları da oynayacağız diyoruz. Ee, her şeyi de oynayacağız ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyoruz. Ee, bay bay.